Herkese selamlar. Bugün mutfağımda nefis bir güveç hazırlayacağız. Böyle Osmanlı lezzetine benzeyen, oradan böyle uyarlanmış güzel bir yemek olacak. İçerisinde ayva ve kayısı Osmanlı mutfağında çokça görüyoruz. Ben birazcık daha böyle modernize etmeye çalıştım. Bakalım ortaya nasıl güzel bir lezzet çıkacak. Hadi gelin yapımına başlayalım. Öncelikle güveç tencereme bir kilo kadar dana kuşbaşı etini alıyorum. Siz kuzu etiyle de hazırlayabilirsiniz. Çok da güzel olur. Ve içerisine şöyle arpacık soğanlarımdan bir on on beş tane kadar ilave edeceğim. Bir tane ayva ilave ediyorum. Ve kuru kayısılarım var. Şöyle altı tanesini küp küp doğrayacağım. Kuru kayısılarımı da ilave ediyorum. Şöyle bir iki diş kadar sarımsak ilavesi. Gaziantep'ten gelen kurutulmuş, güneşte kurutulmuş biber salçası ve domates salçasını ilave ediyorum. Lezzet arttıracak bütün malzemeleri bir araya getiriyorum. Şöyle bolca kekik ilave edelim. bir iki tatlı kaşığı kadar karabiber, tuz, lezzet katması için zeytinyağı gezdiriyorum. Bir çay bardağına yakın. Ve şöyle nar ekşim var. Hakiki Gaziantep nar ekşisi de ilave ediyorum. Şimdi tüm malzemenin lezzetinin birbirine geçmesi için karıştırıyorum. Gerçekten nefis bir yemek olacak. Bu kadar lezzetli malzeme bir araya gelir de kötü bir yemek olur mu? Ve güveç lezzeti tabii ki. Derin dondurucudan kaburga kemiklerinden de çıkardım. Şöyle güvecin dibine koyacağım. Lezzetiyle daha da lezzetlenecek.
Ve şimdi lezzetine lezzet katacak olan tereyağdan da üzerlerine paylaştıracağım. Bolca tereyağı ve bolca zeytinyağlı kaburga kemikli nefis bir güveç hazırlıyoruz. Gerçekten de lezzeti şu anda bile belli oluyor. Güveç yemekleri zaten çok lezzetli oluyor. Bir de odun fırın bulursanız mükemmel olur. Ben bolca tereyağıyla üzerini kapatıyorum. Tereyağı eriyecek ve tereyağın suyuyla güzelce pişecek. Sonrasında tereyağı kızıp lezzetini bırakacak. Harika bir güveç olacak. Ve son bir dokunuş yapıyorum. Şöyle biraz da üzerinden zeytinyağı bırakıyorum. Ve kapağını kapatıp fırına vereceğiz. yüz seksen, ilk önce bir iki yüz derece fırına alırım. Güzelce ısındıktan sonra ısısını düşürüp iki üç saat kadar ağır ateşte pişireceğiz. Lokum gibi harika bir güvecimiz olacak.
Etimiz uzunca bir süre fırında pişti. Yaklaşık iki buçuk saattir fırında. İlk başta iki yüz elli derece bir fırında güveç tenceresi iyice ısınana kadar, e, pişti. Sonrasında kaynamaya başlayınca etler altını kıstım ve kısık ateşte iki buçuk saattir pişiyor. Çıkarıp bir kontrol edersiniz. Eğer etler istediğiniz kıvamda olduysa pişmiştir. Lokum gibi harika güveci siz de mutlaka ama mutlaka deneyin. Gerçekten harika bir yemek oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Yine güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.